Günlük yürüyüş. Hava soğukmuş. Böyle olduğuna bakmayın. Annem buna şey derdi. Eşek donduran güneşi. Günlük yürüyüş o kadar soğuk ki. O kadar soğuk ki. Tam bir klinikte randevum vardı. Onun için şimdi gidiyorum. Ee, mecburen dışarı çıkarmak bahaneleri kendime. Of. Günlük yürüyüşümüzü aksatmayalım. Merhabalar herkese, yeni bir vlogtan selamlar. Bu hafta neler yapıyorum? Bu hafta yanımdan hiç ayırmadığım bir defterim var. Geçen haftadan başladığımdan beri aslında. Bilinçaltımdaki düşünceleri, duyguları, inançları, inanç kalıplarını fark edip onları dönüştürmek üzere sürekli notlar alıyorum. Mesela işte sürekli kendime şu soruları soruyorum. İşte kilo verirsem ne olur? İdeal bedenime geçersem ne olur? Gibi. Bu soruların ışığında da aslında kilo vermekten neden korktuğumu, bu kiloların arkasındaki sebebi bulmaya çalışıyorum. Ee, mesela bu hafta daha çok böyle yiyecekleri sağlıklı, sağlıksız şekilde sürekli etiketleyip yaftalamak üzerine çalışıyorum. Çünkü bir alışkanlık olarak, aileden gelen bir şey olarak işte o çok yararlı, bu çok zararlı, ay bunlar çok zararlı falan gibi böyle yiyeceklere çok negatif anlam yüklediğimi fark ettim. Ee, ve hatta şöyle bir şey olmuştu eskiden e, çalışırken. Pandemi zamanında böyle çocuklarla e, yemek yaptırıyorduk online bir şekilde. E, veliler de e, katılıyordu tabii ki. Ben böyle işte kuru yemişli falan e, bir ufak bir atıştırmalık yaptırmıştım çocuklara. Çocukların bir tanesinin annesi şey demişti. Hadi bakalım işte bu kadar enerjiyi dolduktan sonra ne yapacağız evde çocukları, hadi e, bir de onu şey yapmak lazım falan demişti böyle. Orada öyle bir dank etti ki bana. E, ben hiçbir zaman bir yemek yediğim zaman o yemeğin bana enerji vereceğini, beni yükselteceğini, olumlu bir şekilde etkileyeceğini düşünmemişim. Sadece yemek yemek kilo aldırır. Yani yemek yediğin zaman kilo alırsın gibi bir inanç e, kalıbı oturtmuşum kafamda. Yani yemekler sadece sana kilo aldırır. Yemek yediğinde kilo alırsın. Eşittir bu, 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 bu kadar. Yani yemeğin beni temel bir şekilde beslediğini, yaşam e, kaynağım olduğunu, yani yaşam kaynaklarımdan bir tanesi olduğunu İdrakinde bile değilim yani. Bilinçaltımda sadece yemek yendiğinde kilo almak var. Bu kadar. O beni çok şaşırtmıştı. Yani bir yemekten enerji alabileceğim, onu beni pozitif yönde etkileyebileceği ve besleyebileceği e, ni çok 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 şaşırmıştım yani. Aa, böyle bir şeye inanıyormuşum demiştim kendi kendime. Yani bu gibi şeyleri e, farkındalığını yaşayıp bunları böyle su baloncuğu gibi yüzeye çıktıkları zaman e, patlıyorlar böyle pum pum pum. Tabii ki dönüştürülebilir, tabii ki yerlerine yenisi konabilir. E, ve bir tanesi daha mesela şey düşünüyordum bir akşam. E, hani şu anda şu noktada e, ideal kilomda olursam ne olur diye. Şey dedim, eyvah giyecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Hiçbir kıyafetim bana olmayacak. Şu, şu anki bedenimle giye, bu kıyafetlerimin hiçbirini giyemeyeceğim ve kıyafetsiz kalacağım ya da hiçbir kıyafetim bana olmayacak. Yani dışarı çıkacak bir kıyafetim yok gibi. Bu farkındalıkları yaşadıktan sonra bunları dönüştürmek için peki ne yapıyorum? Ee, burada aldığım notlarım sayesinde olumlamalarımı ona göre şekillendiriyorum. Ee, mesela kilo vermek benim için kolaydır, zahmetsizdir, yiyecekler beni güzel şekilde besler, e, sağlıklı seçimler yapıyorum, güzel yiyeceklerle bedenimi besliyorum gibi olumlamalarımı e, bu şekilde değiştiriyorum. E, ve bir de önümüzdeki hafta kendime e, şey alacağım. E, İdeal kilomda olduğum zaman giyeceğim kıyafetler, hazırlık gibi böyle her hafta ya da her hafta biraz fazla olabilir ama her ay böyle bir e, kıyafet, elbise alacağım kendime ve şu anki e, kilomda giyebileceğim hiçbir elbise almayacağım. Yani bir e, podcast'te şöyle bir şey dinlemiştim. Kadın şöyle bir şey söylemişti. E, yabancı dinlemiştim. Umarım güzel çevirisini yapabilirim şimdi. E, yani diyor ki şu anda o, o kiloyu o kadar kabulleniyoruz ki e, o etiketi alarak işte mesela X, X large e, bir kıyafet almakla o işte ne bileyim medium beden bir kıyafet almak, otuz altı beden bir kıyafet almakla kırk iki beden bir kıyafet almak arasında çok fark vardır. Çünkü artık sen kırk iki beden olduğunu kabulleniyorsun ve ona göre kıyafet alıyorsun. Ya da kırk altı, kırk sekiz, kırk dört fark etmez. Ee, ama o hayır ben bu bedende değilim, kabullenmiyorum, hemen bu kiloyu atacağım ve otuz altı bedene geri döneceğim deyip e, o şekilde devam edersen bilinçaltına da o mesajı gönderiyormuşsun. O yüzden şu anda e, kendime kıyafet almayacağım. Yani bu bedendeyken e, bu, bu beden kıyafetleri almak şey demek, evet kabulleniyorum ben bu kıya-, bu bedendeyim şu anda ve bu, bu böyle devam edecek. Daha fazla e, bu bedende olmaya devam edeceğim ki bu, bu, bu bedende kıyafetler alayım demek. O yüzden e, şu anda olmak istediğim bedene göre kıyafetler alacağım. E, bir su, kısa bir su hatırlatması olsun. Hadi su içelim. <laughs> Ve bu hafta Vision Board'dan bahsedecektik. Bu benim Vision Board'um. Şöyle kendi e, yüzümü photoshopladığım. Şöyle görebilirsiniz ve olmak istediğim hedefi yazdım büyük büyük harflerle bilinçaltıma işlemesi için büyük büyük yazdım. Hatta bir tartı resmi koydum buraya. Bu şekilde bedenime baktığım zaman neler göreceğimi. Ee, çok uzun zamanlardan beri de Vision Board yapıyorum ve kullanıyorum. <laughs> Paracıklarım. Hatta e, şunu da göstereyim size. Bilinçaltımıza, e, gözümüzden, nazarımızdan giren e, şeyleri hayata ger- hayatta gerçekleştiriyoruz. Yani e, şöyle bir mantığı var. Mesela bir kelime vardır ya, görgüsüz diye. E, aslında görgü, görgüden e, geliyor, görmekten geliyor. E, görmemiş ya da deriz mesela, değil mi? E, çünkü biz gerçekten bir şeyi görerek öğren, sosyal öğrenme diye bir şey var. Göre göre, duya duya, aa böyle bir şey de varmış diyerek e, onu içselleştirip kabullenebiliyoruz. Yani hiç görmediğimiz, aşina olmadığımız bir şeyi çok çok zor kabul ederiz. O yüzden Vision Board genel mantığında onu göre göre, göre göre hayatımıza aşina etmek, bize vücudumuza, bilinçaltımıza, kafamıza, aklımıza, hayalimize şu mesajı vermek demek aslında. Evet, bu, bu olabiliyor, böyle bir şey var. Ee, ve bunu hayatıma davet, davet ediyorum. Çok basit olabilecek bir şey ve e, o enerjiyi çekiyorum, çoğaltıyorum demek. Vücudumuzda enerji giriş çıkış noktaları vardır. E, gözlerimiz, ellerimiz, avuç içlerimiz, ayaklarımızın altı. O yüzden derler ki mesela elektriğini atmak için çimende yürü, toprağa bas. Ellerimizle reiki veriyoruz mesela. Reiki enerjisi alıyoruz ve veriyoruz. Ee, ve gözlerimizden de aynı şekilde nazar ediyoruz. Nazarımız değiyor ve gördüğümüz şeyleri içselleştiriyoruz. Ee, bu Vision Board'un çalışma tekniğinin temel prensibi aslında. O enerjiyi gözümüzden, nazarımızdan e, içeri göre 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 hayatımıza almak, kabul etmek. E, hatta bir kere şöyle bir olay yaşamıştık. E, bir küçücük bir televizyonum vardı benim küçücük bir salonumda. Salon ve koltuğun arası mesafesi kısacıktı. Biz orada kardeşimle böyle karakollarda geçen, sürekli böyle karakol e, koridorlarında insanların yürüdüğü bir dizi seyrediyorduk ama böyle izliyoruz yani. <laughs> E, sonra bir bölüm izledik, iki bölüm izledik, böyle devam ettik izlemeye. Kahvaltı yaparken izliyoruz, işte akşamları izliyoruz falan. Sonra kardeşimin telefonu çalındı. Biz hayatımızda ilk defa karakola gittik, ifade verdik. O karakol koridorlarında yürüdük aynı o şekilde. Yani resmen o enerjiyi çağırdık hayatımıza. Ee, yani sırf bu yüzden ne izlediğimiz, Ne dinlediğimiz, kulaklarım, kulağımızdan, gözümüzden ne girdiği çok önemli. Neden bu kadar e, herkes reklamlara para döküyor? Bütün medya, bütün medya sektörü, televizyonlar, internet. Neden bu kadar çok fazla reklam var, pazarlama var? Çünkü e, sen onu gördüğünde ona aşina oluyorsun ve gidip onu hayatına geçiriyorsun. O, o markayı alıyorsun. Onu gördün çünkü, ona aşinasın. Onun iyi olduğunu bilinçaltın biliyor ve gidip onu alıyorsun. Bu yüzden kendi bilinçaltınızı başka medya, Instagram vesaireden ziyade kendiniz programlayın. Vision board yapın. Bu arada hala Vision Board ile alakalı şüpheleri olan vesaire varsa ben de gerçekleşmiş olan e, şeylerimi şuraya koyayım. Vision Board'larımı. E, neler oldu, neler bitti, neler gerçekleşti. İşte Tac Mahal'e gittim, Mısır'a gittim. O kadar fazla Şarm El Şeyh'e gittim ki Şarm El Şeyh'i çok koymuşum ve tam böyle gördüğüm e, yere böyle tam ortasına koymuşum. O yüzden <laughs> bu, bu noktayı iyi değerlendireceğim. E, bakalım bu süreçte sizce neler eklemeliyim? E, bildiğiniz böyle daha hızlı kilo verdirecek yöntemler var mı? E, karnivoru denemeli miyim mesela? Çünkü ben e, ya tek bir çeşit beslenmekten birazcık açıkçası korkuyorum. Çünkü e, daha önce bir e, kolon kanseri geçirdim ve e, mide bağırsak sistemime iyi bakmam gerekiyor aslında. Oradaki işte mikrobiyotaları falan e, daha böyle sağlıklı şekilde bir davranmam <laughs> gerekiyor. O yüzden hani mümkün olduğunca her besin grubunu tüketmeye çalışıyorum ama bu karnivor beslenme ya da tamamen bitkisel ketojenik beslenmenin de inanılmaz kilo verdiğini biliyorum. E, Denemeli miyim bilemiyorum. Her öğünümde mutlaka şey yapıyorum mesela, turşu ve yoğurt gibi fermente gıdaları ekliyorum ki bağırsak sistemime iyi gelsin. Her öğünümde demeyeyim de akşamları, akşam yemeğinde, sabahları da kefir içmeye dikkat ediyorum. Bu haftada aralıklı oruca devam ediyorum. Daha çok yani şekeri kesmek biraz yine zorlanıyorum ama burada şey e, dikkatimi çekti. Bir yiyeceği e, kötülemek, ay şeker çok kötüdür falan böyle hani inanılmaz bir şey, ondan işte vazgeçmem lazım falan filan gibi. Şeker olan bakış açımı birazcık değiştirip e, ama yine de şekeri e, daha az elimine etmeye çalışıyorum yiyeceklerimden. Mesela işte gidip böyle hazır paketli bir şey yemektense e, ne güzel annemin yaptığı mis gibi bir çilek reçelini yiyorum. Oradaki şeker en azından çok daha iyi. Ee, anneciğim yapmış, elleriyle yapmış, ne güzel. Dışarıdan bir şey hazır e, almaktansa e, en azından böyle yapıyorum deyip hani orada pozitif bir şey katıyorum kendime. Çünkü sürekli e, zihnime, beynime zaten hani bu kiloların sebebi stres, altta yatan bir sürü suçluluk hisleri, kendini koruyamama hissi. Hani bir de sürekli sen yanlış bir şey yapıyorsun, yanlış yapıyorsun. İşte şeker yemek şöyle, bilmem ne böyle, karbonhidrat şöyle falan diye diye vücudu daha böyle hani stres kaynağı yapmak, stres e, ses sokmak e, bence iyi değil. O yüzden her şeyi böyle pozitife çevirmeyi, her e, yiyeceği, her e, düşünceyi Oradaki pozitifine, iyi olana odaklanmak e, olduğunu düşünüyorum yapmam gerekenin. Ve bunun bana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü zaten bir kere benim kuzey ay düğümüm yay. Yay burcuyum. Yay demek pozitif demek, iyi tarafından bakmak demek. Şöyle küçük bir hikaye dinlemiştim. Onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Ondan sonra da daha da uzatmadan e, bu kısmı kapatalım. E, birisi yolda giderken, ama çok büyük e, bir iş adamı vesaire, arkadaşıyla yolda giderken birisi onu çeviriyor. İşte o şehirde, o küçük kasabada ya da onun zengin birisi, varlıklı birisi olduğunu biliyor ve diyor ki işte e, oğlum çok hasta, yoğun bakımda, çok açız, e, lütfen bize birazcık yardım eder misin diyor. E, ve adam da çıkarıp yüklü bir miktar para veriyor, yardım ediyor. Yanındaki adam diyor ki ya diyor ne yaptın, niye verdin işte e, onun diyor sana yalan söyledi, seni kandırdı alenen diyor, öyle bir durum yok yani diyor, ne hastası var ne bir şeyi. Öyle mi diyorsun, gerçekten mi diyor. E, evet ya yalan söyledi, sana kandırdı, paranı aldı diyor adam, arkadaşı. O diyor ki ya çok sevindim öyleyse diyor. Nasıl yani? Ee, yani sen şimdi bana diyorsun ki yardıma muhtaç ya da işte hasta, yoğun bakımda olan bir çocuk yok mu yani? Herkes gar- yani benim amacım zaten o çocuğun kurtulmasıydı. Hiç kimsenin hastalık ya da açlık çekmemesiydi. Şu an kimse açlık ve hastalık çekmiyorsa o zaman bu iyi haber diyor. Ee, böyle bir hikaye karşıma çıktı. Sizinle de paylaşmak istedim. Yani e, her şeyin böyle güzel bir tarafından e, bakmak, bakış açısı gerçekten her şeyi iyileştirir. Görüşmek üzere.